Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir şer'iye sicili okuyacağız. Özellikle arşiv belgelerinde şer'iye sicilleri tarikatla kaleme alınıyor arkadaşlar. Yazımız biraz uzun, hızlı bir şekilde büyütüp okuyayım YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Yeri gelmişken ifade edelim. Sizler de arkadaşlar eğer kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz özellikle üniversitelerde ilgili bölümlerde okuyan kardeşlerimiz için faydalı olacağını düşündüğümüz için bunları okuyoruz. Hem geleceğe, istikbalde arşive merak duyanlara bir kaynak babında bir çalışmamız bu. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. Hariç defteri kassam muahharan zuhur edip müteveffayı mezburun derunı kassamda isimleri muharrer veresesi yani varisleri zevce-i menkuha-i metrukesi yani boşandığı eşi, nikahlı eşi Ümmü Gülsüm binti Hasan Ali ile anası Fatıma binti Mustafa ve Sulbi Sağir oğlu Hasan ve Sulbiye Sağire kızları. Müzekkerler için sağir, sulp ve sağir kelimeleri geçer. Müennesler için sulbiye, sağire gibi, kebire gibi ifadeler geçer. Müenneslik alameti H kullanılıyor. Ve sulbiye, sağire kızları Havva ve Zeynebiye munhasıra olduğu lede şer'il enver zahir ve mütehakkık olduktan sonra sağirden mezburunun yine kıbeli şerden mansube vasileri min kablil eb ceddeleri yani babaanneleri, anneanneleri oluyor. Mezbure Fatıma bil asale ve bil vasaya. Buraya dikkat. Bil asale ve bil vesaya ve mukaddema üzerine hasbi nazır, nasb ve tayin olunan mezbur Elhaç Abdullah bin Halil nam kimesne nezareti mezkureden istifa itmekle Biraz büyütelim. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Ancak vasiyi mezbure ya da üzerine hasbi nazır nasb ve tayin mezbur el-hac Hüseyin bin el-Hac Mehmet nam kimesne bin nazara. Evet, nam kimesne bin nazara yani nezaret ile manasında. Ve zevce-i mezbure bil asala talep ve marifetleri ve marifeti şer'i ile tahrir ve beynel verese yani varisler arasında bil farizati şer'iyye tevzi ve taksim olunan iki kesan zimmetlerde tebeyyün eden nukudu mevcude yani mevcut nakit paralar, nakdi paralar ve bir res, bir baş yani merkep, evet, ve bir res merkep bahanesinden olup bervecihiati zikr ve beyan olunur. Zikr ve beyan olunur bitti. Tarih kısmı hurrira yani şu tarihte yazıldı. Fil yevmil hamis vel işrin 25. gününde min şevvalil mükerrem Şevval ayının 25. gününde yazılmış. Tarihimiz lisene ifne ve tis'in isna 2 tis'in 70 72 yaptı ve miyeteyn miye 100 miyeteyn 200 demek 272 ve elf bin de burada 1272 tarihinde. Burada da aşağıda da arkadaşlar ne yazıyor? Hızlı bir şekilde okuyayım arkadaşlar. Ba senedi mezbur el hac, ba senet mezbur el hac Abdullah zimmetinde olup ahzu kabız olunan 2070 2080 lirayı Osmani 20. Şurada da 104 yazıyor arkadaşlar. Kezalik Basenet Soğancı Zade Mukayyit Mustafa Efendi zimmetinde olup ahzu kabz olunan 2080 lirayı Osmani 20. Burada da yine 104 yazıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz böyleydi.
YouTube'da Zafer Şık kanalında bu dersimizde bir şer'iye sicili okumaya çalıştık. Hızlı bir şekilde okumaya çalıştık. Belge uzundu gördüğünüz üzere. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derste nasip olursa yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.